Arkadaşlar sabah çalışması, sabah bereketi. Ne var ne yok bir bakalım. Abonelerimizle birlikte. Sonuçta elimizle koymadık dereye. Boş da çıkabilir. Altı açık kıl paspas. Şöyle gördüğünüz gibi altı açık. Altı kapalı değil. Tam onun altında da bozuk para paspası. Şurada bir tane görebilirsiniz. Baş parmağımın ucunda. Gördünüz mü altını?
Evet.
Şimdi böyle göstermek iyi de olmuyor aslında. Fazla çıkmazsa kaçırmış olacak.
Acemi. Acemi diyecek.
Bak buraya. Benim mavi fanım.
Şu mavi panını getir geri al.
Mavi fanım. Bana getir bak bana. Getir onu yeşile.
Bırak geliyor geliyor.
Gel gel.
Abi hoş geldin, sabah getirdin.
Hoş geldin.
Başım üstüne geldin abi. Nasılsınız?
Mehmet abi sen çağır.
Geli geli abi. Çağırmasan da kendi gel.
Şunu alalım.
Getir bakalım.
Usta duygularını alabilir miyiz?
Şimdi orada paspasta bir tane altın gösterdik. Panda çıkmazsa ustalık yerli bir.
Kilitledi gene buraya.
Kim geldi bakın.
Oo.
Gele gele ha bak.
Bütün milleti kilitledi gene buraya ya.
Ha.
Milletin işi var bir şey.
<laughs> Psikolojimiz var.
İsmet Usta ben yumyayı doğurdum, şimdi mazot parasına çalışacağım akşama kadar.
Ne? Ne doğurdu?
Yövmeyi doğrultmuş.
Yemeği doğurdu. Doğurdu. Doğurdu.
E ben.
Hani başkanım nerede? Başkan gel bu tarafa ya, senin yüzünü gören melek olur.
Abi şu an sen İsmet abinin gölgesinde kalıyorsun. Ya bu bir de psikolojik bir durum oldu ha. Yani bakmadan da tutamıyoruz kendimizi abi.
Yok herhalde vay baksana.
Bak gene aynı şeyi söyledi.
Demir tozu var ya.
Ben gidiyorum abi.
Demir tozu var, yalan mı şimdi? Hep demir tozu değil mi şimdi?
Ne bak. Psikolojik olarak böyle.
Biraz hızlı yaptın usta ya.
He?
Biraz hızlı yaptın.
Merak etme
Biraz hızlı yap.
Gel gider.
şimdi çıkar merak etme.
Ha.
Kaçmıştır o zaman ya.
Ya çıkardık bile. Geliyor gelmekte.
Bak ışığını gösterdi.
Labit.
Tabii tabii.
Labit.
Bir parçayı diyorum.
Mehmet abi gel.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben bu nasıl İsmet abi şimdi bu el geçti.
Abi o yeri parça nabit değil.
Panlama yaptığında ben gelip onun döktüğü topraktan panlama yapacağım.
Evet.
O mikronları artık <laughs> şey yapmıyor.
Koy onu içine koy içine.
<laughs>
Dur bunu da düşme onun
Taşın üstüne.
Abi yok şey yap, mikronları önemsemiyor ya.
üstüne düş.
Adam nabitçi ya.
Bakayım.
Böyle koyma ya.
Estağfurullah.
Hayırlı uğurlu olsun. Herkese bol şanslar, bol sarılar.
Mehmet abi seni hiç aramıyorum lan.
Taşa bas, taşa bas,
Evet.
Ya benim panla,
taşa bas.
Dikkat et, kayarsın.
soğanla bir olmaz.
Bak şöyle koyalım, şöyle koyalım.
Bir gram var. Bir gramdan da fazla.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Fazla.
Bol sarılar usta. Teşekkür ediyorsun.
Sabahki, değil mi? Evet.
Sabah bereketi.
Maşallah, maşallah.
Bir de o kadar oyaladık yani.
Hmm.
Evet. Niye oyalıyorsunuz bizi arkadaş?
Yani oyalamasanız demek ki düşünemiyorum.
Sen niye inat ediyorsun gitmek için? Sana diyeceğim.
Abi ben şimdi gidiyorum, bir tane kepçe getiriyorum. Magmaya kadar ineceğim. Devam et.
Artırsa çıkalım.
Vallahi ya.
Gerekirse artı olsun. <laughs>
Evet. Bak bir gram var orada. Ya da fazla da olabilir.
Arkadaşlar
Gerçekten.
burada 1,5-2 gram arası nabitleri görüyorsunuz.
Evet. Evet, evet. Maşallah, maşallah.
Peki.
Evet.
Herkese bol sarılar, bol nasipler. Takip edin, abone olun, siz de öğrenin.
Helal olsun.